B'deyim.
Long'a gelsin bende.
B'deyim.
Tamam longa ben gelirim sana kanka.
Ben ben longa destek attım.
Alp ile Hasan Long, Alperen'le B B B B git Eren
Kit aldım bu arada. Bende kit var.
Tamam.
B'ye git. Eren B'ye git. Ben mid bakıyorum.
Flash geldi longa.
Bir mid var. Oo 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 oo.
B clear.
Long'da kimse yok şu an.
Bak al,
Bir mid B giriyorlar.
Long.
Abi
izle izle.
Ben long'u saldım.
B girdiler. B B B.
B mi? B kim lan?
Short geliyor sanki. Short geliyor. Short.
A.
Short.
B giriyorlar hacı, B giriyorlar.
Lan sen miydin?
Short çıkarsa.
Nereden yeseydin?
Short'ta Orçun.
Al.
Short.
Short'ta Orçun ya.
Ben vurdum yanlışlıkla ya, pardon.
Ha.
Ya Orçun senin.
Short'taki low.
Kanka B giriyorlar diyorum. B'de ben varım zaten ya. Nasıl B giriyorlar abi?
Orçun short'tan geldi. Bu sola başlayayım ya.
Helal helal helal.
Diyorum ki B, B'de ben varım.
Short'ta bir tane.
Diyor ki B giriyorlar.
Oo.
<laughs>
Oğlum B döndüler arkadan ama.
Bu
Vallahi beni trollüyor ya. B'ye gidiyorum ben yine.
Abi bu C S'nin popülasyonu beni delirtecek ya.
Rasyon ne oğlum? Biyoloji dersinde miyiz ya?
Avuna.
Kanka benim bugün oyunda bir gariplik var.
Ben şuraya çıkıyorum.
Hadi hayırlısı. Neden çözüm?
Hasan bir çık zıplayayım şuraya. Lan.
B yok, A olur.
Oğlum
B clear.
A da yok.
midde midden geliyorlar kesin ya. Mid mid mid. Midde midde short mid short gelecek ya.
Güzel.
Bir tane var A F.
Lan oğlum normal Skype'tan konuş. Niye oradan söylüyorsun?
Aldım B'yi.
Hepimiz Skype'dayız.
<laughs>
B mi var?
Yok yok B yok, hayır. Sıfır.
Bir tane mid vardı.
B'ye bakıyorum. B öldü.
Bir tane mid var.
Abi B var, B var. Tünelde.
Tünele bomba attım.
Doğru mu?
Öldü. O da burada.
Aa vurmuşum ona.
O da öldü.
Helal be. Çok iyi çok iyi.
A W P alayım mı? A W P alayım mı?
Helal.
Al.
Al.
Aldım. Bravo.
Bana at. A W P bana at.
Tamam. Benim silah nereye gitti?
Şu arkada.
Ha. Ha.
Uzundayım.
<laughs> Silahlar karıştı.
Mid'de biri yok gözüküyor ama.
Mete gazoz var bende.
Ben B bakıyorum. B'de kimse yok bizde çünkü.
Uzun var. Aldım. Uzun vardı. Bir gördüm.
Şu mid'e bak Hasan. Hasan oraya baksan.
Ben bakıyorum.
Short'unda smoke açacağım. Mid oynayacağım.
Short short. Oha o ne o?
Short mu?
Short'ta revolver'la tek yedim.
Mid var, mid. Mid öldü bir. Bomba bende.
Bomba burada.
Uzun geliyorlar. Aa uzun geliyorlar.
Adam revolver falan oynuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kim bu adam?
Düştü bir.
Güzel short, short var.
Short bakıyorum.
Short öldü. Bir tane daha olur. Evet short bir. iki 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 short iki.
İki iki.
Ben bombayı tutuyorum abi.
O da burada.
Öldü bir.
O da burada.
Oho bu adam ya böyle vuruş yok kanka ya.
Girdi girdi. Ay.
Girdi saydı.
Bomba yok adam nereye gidiyor lan o?
Side'da. Side'da rampa olur.
Nerede? İşaret at.
Yukarıda.
Side'da bir can. Bir can. Helal.
Helal helal.
E ben burada
Bravo, çok güzel.
Tutan var mı? Mid, mid tutan yoksa ben bak.
aynısı ya. Mid ben mid ben de mid ben de. Mid,
Bir
Tamam tamam sen bak.
mid bak bak mid'e bak mid'e bak ben B'ye bakayım.
de ben gitmem ya.
Eren mid bak B'ye bakayım.
Var mı bakan?
Uzun var.
Ben B'ye bakacağım.
Ah be.
Allah.
Pardon.
Abi yanlış flash attım. Uzun var, kalabalık.
Tamam uzuna.
Flash atamadım ya.
Short'tan geliyor olma ihtimali ne kadar?
Abi safe oynayın. B S S var.
Short'a bakıyorum ben. Uzun kalabalık.
Öl oh, ölmedi lan short long'da.
Kanka short'a baksanıza.
Ne? Short mu?
Side giriyor.
A geldiler. A geldiler.
Bir bir.
Helal.
Yani bir herhalde kalmış. Tamam. Long'da bir tane.
İki.
Helal.
Helal.
Uzun olabilir.
Eren mid baksana. Long bende. Karın oradan ince kesiyorum.
Uzun. Bir uzun, diğerini görmedim. Infom yok.
Allah kaçtı. Biri düştü.
Helal.
Side geçti biri.
Side side. Helal.
Allah.
Short bakacağım. Eren buraya bak. Short bakacağım ben.
Allah mislere gel. Döndü ya.
Benim de çok kaçırdım ben de ya.
Ha gider gitti.
Rampa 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 rampa. Rampada.
Eren dur.
Rampa.
Helal, bravo, çok güzel.
Helal.
Helal helal. doksan altı ne?
Gidiyorum, B'deyim ben böyle.
Ben tamam sana geliyorum ben de. A W P mi var sende?
I go short.
Hayır, M dört.
Alperen? Tamam.
Long
B var.
Oo.
geliyor herhalde ya.
B var, kalabalık o.
Alperen safe oyna.
Değil mi? Öyle.
Safe kal Alperen.
Yo mid var mid. Mid var.
Alperen mid bakacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Oyna.
Allah short
Oho ya bu
Hepsi
short short short
prefler.
mid hacı.
short.
Hacı bu prefler hiç normal değil ya.
Oo, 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 oo. Abi üç tane mid var. üç tane mid var. Daha başka var mı bilmiyorum.
Öl artık dayı, niye ölmüyorsun sen ya?
Hangi güç vurdun? Az önce ya abi.
Aa orada Hasan. Helal Hasan'ım.
üç round önce falan. üç mü vurduk? Bir şey vurduk.
Alp, Alp geri bak, Alp geri bak, Alp geri bak.
Kanka bir de oynamaz değil mi?
Alp iyi vuruyor ha.
Dur.
Evet şu an iyi.
E, oy.
Uy.
Oo.
<laughs> Helal.
Mid yok.
A K var mı ya? A W P mi bıraktın?
Short mu?
Ha short'ta.
Ah be.
Oo, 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 oo.
Short'ta.
Enti, enti. Güzeldi.
Kanka gösterme. Mid mi?
Hasan orada öyle bekle. Orada dur, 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 kıpırdama Hasan.
Mid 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 bekle.
K- Abi kolum lan kıpırdamayın. Çıkacak bir yerden.
Box'ta.
Helal.
Helal.
Bravo.
Müsait vakitte bakarsın ona.
Ben B'ye gidiyorum.
Long mu giriyorlar? Long giriyorlar gene.
Full mü?
Ha, öldü öldü, ikisi öldü.
Ben short'tayım ya.
Abi mid yok, mid boş, mid'e bakın, mid'e boş bırakmayın.
Bomba bize, bomba bize.
Bomba nerede? Long mu?
Da. Da.
Long değil mi? Tamam. Hı. Tamam, bombayı tutun abi. Short bakıyor.
Short var.
Al, al.
Timing'e bak ya.
Tamam. Ben mid'e bakıyorum. Mid bende, tamam. Mid düştü bir.
Kapatayım mı short'u? Short'u kapatayım mı Alperen?
Burada kimse.
Short'ta da az.
Sabit kalın, sabit kalın abi. Bombanın başına durun biri. Ben mid bekliyorum. Mid ikinci tamam düştü.
Yok o şey ya.
Bitti.
Eyvallah.
Timing ya vallahi. Helal.
Oğlum o seksen dört ya bacağı vurdu bana.
<laughs>
Gördüm. Evet maşallah maşallah.
Ben long'a geçiyorum abi.
B'deyim.
Tamam güzel. Allah flash'a bak.
Eren sarhoş musun oğlum? Nasıl <laughs> yürüyorsun sen ya?
B clear. <laughs> B clear.
<laughs> Ne oldu ki?
Long'da kimse yok gibi ya.
Mid var abi, mid var. Mid'den geliyorlar bak. Bomba bomba bir şeyler atıyorlar.
Short short short. Bir kişi short geliyor.
Short mu?
Güzel.
Aynen.
Geldim geldim short'a.
Ben kaldım. Ben B'de kaldım. A'ya oynayın siz.
Girdi biri ya.
Güzel.
Helal.
Mi- Şey short düştü.
Bir tane daha var yakın.
Ya kapı arkasına pusmuş orospu çocuğu.
Kanka mid alın, mid almanız lazım.
Böyle bir oynayış yok ya.
Sessiz sessiz.
Altına direkt Orçun.
Git girdi bu arada.
Mitte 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 mitte.
Tamam tamam.
Nereden öldüm?
Orçun bekle. Beni bilmiyor.
<laughs>
Helal.
Gel bravo, çok güzel.
Sus.
Koşuyoruz.
Abi.
B'ye koşalım.
<laughs> Hasan sus.
<laughs> Abi Kürtlerin İskandinavlı olduğu gerçeği doğru.
<laughs> Ya sus sus, yayındayız, sus sus.
Dur dur yayındayız, dur lan.
Ya olsun,
<laughs>
<laughs> Ya.
neden kötü bir şey dedim ya. Sen de öyle bir
Ya.
Eren'e diyordu.
abartıyorsun.
<laughs> Yok oğlum bir şey
Normal yani bir
<laughs>
Kapı var.
demedim ya. Öyle bir teori vardı ya.
Karboş.
Ben onu söyledim.
teori.
Bir şey söylemedim ki.
<laughs> Solda var.
Ama window window. Kur hacım, mavi kur, mavi kur. Ben rush gidiyorum abi.
Lan oğlum B geldi. Oğlum B geldi ya.
Benim geldi.
Tünel tünel tünel.
Arkana dikkat edin. Arkada dikkat edin.
Kanka adam tünelde bombayı imha edecek.
Nerede mi?
Geldi vallahi ediyordu. <laughs>
Evet, evet, evet.
Tamam.
Flash'ım var benim, ben atarım.
Galil çektim koşuyorum.
Yine de var.
Galili çektim koşuyorum ha.
<laughs>
Atın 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 her şeyi atın.
Mid rushlayabilir bu arada. Flash geldi.
Durmayın abi, durmayın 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 durma durma, sakın durma sakın durma, koş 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 koş.
Durmadım girdim.
Koş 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 koş, çok güzel smoke, koş, çok güzel.
Karşıda ka o, o, o ne lan?
Site.
Lan
C T. İki side.
Oğlum o ne ya?
Arka yok ya.
Oo.
Oo wow
babacım babacım.
Kanka city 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 city.
wow.
Smoke'ta. Aldınız ya, bitti.
Aha aha gördüm.
Kur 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 bombayı kur. Helal.
Çık çık kurduk.
Koru koru.
C T mi dedin?
Hayır yok. Short bile gelebilir yani.
Short, short'tan gelir o ya.
Allah. Ne yaptı o?
Oyundan çıktı adam.
Kendini mi intihar etti?
Ha.
Nice nice.
Oyundan çıktı ya adam.
Komando.